Hepimizin kendimizle ilgili neyi yapıp neyi yapamayacağımızla ilgili inançları var. İşte beni o işe almazlar, o terfiyi bana vermezler, o üniversiteyi kazanmam mümkün değil gibi gibi. Ve yapılan araştırmalar ve deneyler gösteriyor ki bir şeyin imkansız olduğuna inanırsanız o şeyi imkansız kılarsınız. Bu deneylerden bir tanesi de 1967 yılında Martin Seligman ve Steven Meyer tarafından yapılmış. Köpeklerle gerçekleştirilen bu deneyin ilk aşamasında köpekler 3 farklı gruba ayrılıyor. Birinci grup şoktan kaçamayan grup. Yani bu gruptaki köpekler elektrik şokuna maruz bırakılıyorlar ve onlara şoktan kaçabilmeleri için bir imkan da verilmiyor. İkinci grup şoktan kaçabilen grup. Bu gruptaki köpekler de şoka maruz bırakılıyorlar ama ilk gruptan farklı olarak bir pedala basarak şoku durdurabiliyorlar. Üçüncüsü de kontrol grubu. Bu gruptaki köpeklere de hiçbir elektrik şoku verilmiyor. Şimdi deneyin ikinci aşamasında bütün köpeklere şok veriliyor ve bütün köpekler önlerindeki bariyerden atlayıp öbür tarafa geçerek bu şoktan kurtulabilirler aslında. Deneyin ilk aşamasında herhangi bir şoka maruz kalmamış köpekler bariyerden atlayıp şoktan kurtuluyor. Şoktan kaçabilme şansı verilmiş köpekler de bariyerden atlıyor. Ama ilk aşamada şoktan kaçma şansı verilmemiş köpeklerin birçoğu ikinci aşamada da hiç kaçmayı denemiyor bile ve böyle çaresizce yere uzanıp kaderlerine boyun eğiliyorlar ve işte kaçmayı imkansız hale getiren de onların bu hiç şanslarını denemeden boyun eğişleri oluyor. Yani o köpekleri düşünürken o kadar üzüldüm ki ve aklıma benim de uzun süren işsizlik dönemimde nasıl olsa görüşmeye bile çağırmayacaklar diyerek başvurmadığım işler geldi. Başvursam hiçbir şey kaybetmezdim aslında ama şansımı denemedim bile. Ve bunun gibi yeterince iyi olmadığıma inandığım için nasıl olsa olmaz diye denemediğim bir sürü şey var hayatta. Hatta bugün bile yapıyorum bunu. Yani mesela itiraf edeyim, her içerik hazırladığımda yeterince iyi olmadı diyorum. Yapmayı planladığım bir sürü şeyi nasıl olsa işe yaramaz diyerek yapmayı erteliyorum. Yani kurtulamıyorum bu duygudan. Dedim ki bu da bir öğrenilmiş çaresizlik herhalde ve yani ben bunu nerede öğrendim ya falan diye düşündüm. Bayağı bir kafa yordum bu soruya aslına bakarsanız. Tabii ki de çocukluğuma indim falan. Ama yani bir türlü bir cevap bulamadım. Çünkü çocukluğumda da öyle hani desteklenmediğim, sen yapamazsın, sen edemezsin denilen bir ailede de büyümedim aslında. O yüzden bir cevap da bulamadım. Sonra geçen gün hiç beklemediğim bir anda cevap birdenbire su yüzüne çıktı. Şimdi geçen gün oğlumun önümüzdeki sene için kaydını yaptırmak üzere okuyacağı okula gittik. Bir okuldan ne beklediğimi anlatmak için dedim ki bakın ben akademik başarı odaklı bir veli değilim. Benim için çocuğumun kendisiyle barışık olması, kendini keşfetmesi için uygun bir ortam sunulması çok daha önemli. Çünkü ben Bursa'nın akademik başarısı en yüksek, en disiplinli ilkokulunda okudum. O okulun vasat öğrencilerinden olmama rağmen ben bile en iyi okulları kazandım dedim. Kendimden vasat öğrenci diye bahsetmiştim ve ben bile iyi okullar kazandım demiştim. Ben bile.
Yani ve o anda bu çaresizliği, ben yeterince iyi değilim hissini ilk nerede öğrendiğimi bulmuş oldum. Yani cümleler böyle bir anda dökülüverdi ağzımdan ve dedim ki bizi bütün okul hayatımız boyunca öyle bir yarışa sokmuşlardı ki ben o okulda hissettiğim yetersizlik duygusundan şu yaşımda hala kurtulamadım dedim.
O yaşta kodlama oluyor değil mi?
Tabii ki olmaz mı? O yaşta <laughs> neler oluyor neler.
Ya sadece bu da değil yani çok başka şeyler de insana kodlanıyor ve yıllar yıllar sonra hep gün yüzüne çıkıyor bu işler yani.
Tabii, aynen öyle. Aynen. Ya zaten bu yani çaresizlik öğrenilmiş bir his, evet, ama aslında bizim yaşadığımız bir sürü his aslında öğrenilmiş. Mesela korku da öğrenilmiş bir his. Mesela doğuştan gelen sadece iki tane korku varmış aslında. Birisi yüksekten düşmek, öbürü de yüksek ses. Bunun dışındaki bütün korkularımızı da mesela biz öğreniyoruz aslında. Yani çaresizliği de öğreniyoruz, korkuyu da öğreniyoruz, değersizliği öğreniyoruz, yetersizliği öğreniyoruz. Yani bunları kafa yorup hani cevapları bulmak çok önemli. O gün işte yani kafa yorup bulamadığım cevap böyle bir anda hani oğlumun okulundan ne gibi bir beklentim var bunu anlatırken kendiliğinden dökülüverdi yani ve böyle bazen senelerce kafa yorup cevabını bulamadığım bir sorunun cevabı böyle bir anda su yüzüne çıkıveriyor ve işte ya ona bayılıyorum yani o <laughs> olaya.
Peki burada ne geliyor aklımıza?
Ne geliyor?
Çocuktan al haberi.
Aa,
<laughs> Tabii öyle bir şey değil tabii yani ama yani hiç olmazsa umut vasıtasıyla olan bir şey oldu yani bu.
bir şey demek istemiyorum. <laughs> Evet, evet Mert'cim haklısın. Çok güzel bir tespit oldu o zaman.
Oldu o zaman. Herkese iyi seyirler.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> İyi seyirler. <laughs> Ay. Neyse yani orada da böyle bir anda bir aydınlanma, bir farkındalık yaşadım ve dedim ki yani demek ki ben bütün o yıllarımı o okuldaki diğer öğrenciler kadar iyi olmadığımı hissederek, vasat bir öğrenci olduğumu düşünerek geçirmiştim ve kendi çocuğum bunu yaşamasını istiyordum. O yüzden de aradan 30 yıl geçtikten sonra kendi oğlumu ilkokula kaydettirirken bunlar dökülüverdi içimden. Ve bir anda Seligman'ın köpekleri gibi hissettim kendimi. <laughs> Kıyamam dedim ya. Nasıl da kabul etmişsin vasat olduğunu. Ay çok üzücü bir şey bu ya aslında. Yani bakmayın şu anda gülüyorum ama yani bunu fark ettikten sonra ben bayağı ağladım yani aslında, biliyor musunuz? Neyse, bu öğrenilmiş çaresizlik durumuna aynı zamanda cam tavan sendromu da diyorlar. O da başka bir deneyden gelme bir isim. O deneyde de ısıtılan metal bir zemin üzerindeki pireler kaçmaya çalıştıklarında cam tavana çarpıp düşüyorlar. Tabii cam nedir bilmeyen pireler kendilerini neyin engellediğini de anlamıyorlar. O yüzden tekrar tekrar zıplayıp tekrar tekrar cam tavana çarpıyorlar. Deneyin ikinci aşamasında cam tavan kaldırılıyor mesela ama pireler yine de 30 santimden yükseğe zıplamıyorlar. Çünkü pireler neyi başarıp neyi başaramayacaklarını öğrenmiş Ve başaramayacakları şeyler için çaba sarf etmeyi de bırakmıştır. Bu çaresizliğin en kötü tarafı bence öğrenilmiş olması. Yani hani öğretmenler hep derler ya, bir şeyi sıfırdan öğretmek, öğretilmiş bir şeyi değiştirmekten, yanlışı düzeltmekten daha kolaydır diye. Yani gerçekten de öyle. Geçmişte öğrendiğimiz şeyleri değiştirmek bazen gerçekten de çok zor olabiliyor. Çünkü bunların öğrenilmiş şeyler olduğunu bile fark etmiyoruz aslında. Yani ben böyleyim diyoruz ve konuyu kapatıyoruz. Yani halbuki hayatımızdaki cam tavanları aşmak istiyorsak yapmamız gereken ilk şey görünmeyeni fark etmek. Yani biz göremiyor olsak da orada bizi engelleyen bir şey olduğunu kabul etmek. Ama burada şöyle bir şey oluyor. Genelde bizi engelleyen ne olduğunu düşündüğümüzde hep dış etkenleri suçluyoruz. Şikayet ediyoruz sürekli ve bu bizim çaresizlikle barışmamızı sağlıyor. Onu kabullenmemizi sağlıyor. Yani kurban psikolojisi yani bu. Yani hele ki herkesin aynı şeyden şikayet ettiği bir ortamdaysan içinde bulunduğun durumu normalleştirmen çok daha kolay oluyor. Zaten bu böyle olduğu için bu böyle canım dersin. Ben ne yapabilirim ki dersin. Hani kabul edersin çok kolay bir şekilde. Şikayet bu açıdan bakıldığında mükemmel bir baş etme mekanizması ama çok da faydasız. Eğer bir şeylerin değişmesini istiyorsak bu şikayet döngüsünü de kırmamız lazım. Mesela şu anda nelerden şikayet ettiğini bir düşün. Yani oraya iyice bir kafa yormanı istiyorum. Her şey senin kontrolün dışında mı? Yoksa gerçekten yapabileceğin bir şey var ama sen mi yapmıyorsun? Sen mi bunu yapmamayı tercih ediyorsun? Bunları bir irdelemek lazım. Önce fark et, sonra da içinde o zaten olmaz, zaten başaramazsın diyen sese rağmen harekete geç. Bu harekete geçmek konusunda da en çok işe yarayan şey hani çivi çiviyi söker misali yine çaresizliğin kendisi oluyor. Yani işe yaramayacağını bile düşünseniz, bunu yapmaktan başka çarem yok diye düşündüğünüzde bir şekilde harekete geçiyorsunuz. Bir şeye çok tutkuyla bağlı olduğunuzda, bir şeyi çok severek yaptığınızda mesela sanki o işi yapmaktan başka bir çareniz yokmuş gibi hissedersiniz ve başka bir şey yaptığınızda mutlu olamayacağınızı düşünürsünüz. O yüzden de başaramayacak bile olsan, yani başaracağını böyle inancın çok sağlam olmasa da ben bunu yapacağım dersiniz. Mesela işte kendimden örnek verdim ya, her içerik hazırladığımda hala bu işte yeterince iyi olmadı duygusuyla boğuşuyorum diye. Ama yine de yapmaya devam ediyorum. Yine de her hafta buradayım. Her hafta bir içerik paylaşıyorum. Çünkü niye? Çünkü ben bu işe gerçekten çok hani tutkuyla bağlıyım ve bu işi yapmazsam başka ne yapacağım? Hani hiçbir fikrim yok. O yüzden de hani belki de çaresizce tutunuyorum bu işe, bilmiyorum. Bu da benim o başaramayacağım duygusunun üstüne gitmemi sağlayan bir şey oluyor aslında. Yani öğrenilmiş çaresizliğin üstesinden gelmenize yardımcı olan şey yine sizin kendi çaresizliğiniz olur. Ve sonra bir bakmışsınız çaresiz olmuşsunuz.